ASELSAN'ın geliştirdiği YENER Mayın Tespit Sistemi, TSK ve müttefik orduların mayın-EYP tehdidine karşı sahada en önemli koruma araçlarından biri haline geldi. YENER, zırhlı araçlara entegre biçimde çalışarak, seyir halindeyken dahi toprağı tarıyor ve gizlenmiş tehditleri tespit ediyor. Tehditler anında haritaya işlenip imha ekiplerine bildiriliyor. Böylece riskli bölgelerde güvenli koridorlar oluşturulabiliyor. YENER sadece metal değil, plastik gövdeli veya düşük metal içerikli mayınları ve EYP'leri de tespit edebiliyor. Bu özelliğiyle modern tehditlere karşı etkili bir çözüm sunuyor. Yere nüfuz eden radar, YENER teknolojisiyle toprağın altı hem iki boyutlu hem de üç boyutlu görüntülenebiliyor. Böylece tehdidin konumu, boyutu ve derinliği net biçimde belirleniyor. YENER, sensör füzyonuyla yüksek doğruluk, yapay zeka destekli otomatik tehdit tespiti, hareket halinde tarama yeteneği, modüler yapı ve entegrasyon, elektronik harbe dayanıklılık ve uzaktan kontrol destekli olması gibi özellikleri ile dikkati çekiyor.